Bugün Demirtaş'tayız. Abi şu videoyu izleyin ya. üç yüz kişi, dört yüz kişi izliyor şu videoyu. İzleyin. on bin abonemiz olsun. on bin, on bin like olsun. on bin kere izlen şu, şu videolar. Günaydın. Bugün köyvlog.
Bravo.
Köye gidiyoruz. Alanya usulü kahvaltı yapacağız. Pişi yiyeceğiz. Orada neler veriliyor onları göstereceğiz. Ee, kime gidiyoruz? Kayınvalideme. Ayşe'nin annesine.
Demirtaş City akar.
Demirtaş'a gidiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız ve kahvaltıyı size göstereceğiz.
Kahvaltıda ne var peki?
Şimdi gidelim ve kahvaltımızı yapalım. Hava da yine çok soğuk maşallah. Ve ne yapacağız bir bakalım. Buraya soğuk hiç yakışmıyor evet, ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Şimdi önce bir yere uğrayacağız. Oradan ikinci kamerayı alacağız ve sonra geçeceğiz. Yolda görüşürüz.
Anne hemen kullanmışsın, hemen şeyi takmışsın.
Ne?
Şurada taktırmışsın.
Çantasına koy. Bunları götürürsen götür. Uğraş şimdi bir şey sereceğim.
Evet merhaba, bize pişi mi yapıyorsun?
Evet.
Anneciğim. Bize ne kadar güzel şeyler hazırlamışsın ya. Eline sağlık.
Ta hazırlayacaktım da Ayşe geldiğimizde yapalım dedi.
Oo, hamur hazır.
Hamur.
Evet, pişiler hazırlanıyor.
Salatalık şeyde kuzum, domatesin yanında. İki çeşit peynir var, öbür peynirden de kat. Yuvarlak kutudan var ya.
Evet, hanım ilk defa pişi yapıyor. Yapabilecek mi bakalım.
Nereye gidiyoruz?
Ee, Öner yengeyi bilir misin?
Aha.
Ee, şey, e, tabii ki de bilirsin. Senin akraban.
Aha.
İki hafta ben hani işlerim var, onları toparlayayım.
Ha, ısrar edeceğine kapatıver.
Kim o?
Bakayım.
Açamadım.
Güçlü kadın.
Güçlü kadın deyince şunu açmam gerekiyor.
Hadi canım, hadi canım.
Başarabilirsin.
Bravo. Tebrik.
Tebrik tebrik.
İşi nasıl yapılıyor?
Kişi gördüğün gibi yapılıyor. <laughs>
Gözlüğün de güzelmiş. Bakayım gözlüğüne. Gözlük şey mi?
Anne bir bak, kameraya bir bak. El salla.
Gözlük çok iyi. Tabii o şey gelmesin diye değil mi? Yağ sıçramasın diye takıyorsun onu. Aynen. Çok iyi. Of, en sevdiğim.
Gözlüğüm çok güzel.
Zamanın çekimlerini.
Evet evet. Yağ çeksin diye aç.
Evet. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Ee, bugün köydeyiz. Demirtaş'a, Demirtaş'a bağlı Ali Efendi köyündeyiz. Burası eşimin köyü. Ee, annesi babası burada yaşıyor. Ee, burası yani burada hayvanları var. Hayvanlarına bakıyorlar. İşte inekleri var, e, arsaları var, arazileri var. Burada zeytinleri var. Ee, arazilerinde bir şeyler yetiştiriyorlar. Kendileri için bu arada. Ticari bir amaçlı değil. E, ben de seviyorum böyle köy hayatını. E, geliyorum, işte geziyorum buralarda. Hafta sonu iyi oluyor. Yani şehir merkezine bu kadar yakın, aynı zamanda bu kadar uzak. Güzel bir yer. Ee, yani hemen gelebiliyorsunuz. İyi oluyor. Ee, yani köy hayatını sevenler için tabii ki güzel ve eğlenceli. Ee, özellikle benim için çok eğlenceli. Çok hoşuma gidiyor. İnek nerede? Aşağıda. Şimdi tarlaya gidiyoruz değil mi?
Şimdi giderken buradan gideriz, gelirken oradan şey yok yani.
Tamam, olur. Demek bugün bulut giderse don olur, öyle mi? Rüzgar durursa bittik.
Gel, hep çekmeye başla.
Evet, burası avokado herhalde. Evet, burası avokado. Gidelim.
Bu lahana.
Burası lahana. Bunlar beyaz lahana.
Evet.
Evet.
Şu pırasa.
Bunlar pırasa. Evet.
Bura brokoli karnabahar.
Burası brokoli, karnabahar. Çok iyi. Bunlar bakla mı?
Bura bak.
Bunlar bakla. Baklayı biliyorum. Maşallah tarlada da her şey var.
Olacak o.
Evet.
Pazara mı gidecek?
Tabii. Bir de pestisit var, ilaç var, hormon var. Gerek yok. Bir tane muz var herhalde burada. İki tane.
Üç tane. İkisi beyaz.
Üç tane var. Aha.
Bak şu bezelye. Bezelyeyi biliyor musun?
Biliyorum bezelyeyi.
O bezelye.
Evet. Bezelye de güzel. Evet. Tarlayı gezmeye devam ediyoruz. Tarlayı ben ilk defa görüyorum ya. Bayağı iyiymiş tarla.
Sen burayı hiç bilmedin.
Hiç inmedik buraya. Daha yukarıda da zeytinler var herhalde. Oraya da gideceğiz, tamam.
İşte sıra sıra Ayşe'ye bunları gönderiyorum.
Hı. Vallahi sağ olun.
Ayşe hava soğuduğunda alıyor.
Evet, elinize sağlık.
Ayşe de sıra sıra yapıp yiyorsunuz.
Evet.
Ne yapacağım?
Biz de yapıp yapıp yiyoruz işte, ne yapalım. Bazen insanlara veriyoruz. Hayrınız da geçiyor.
Böyle niyetle de verin.
Tabii tabii, çürütmüyoruz. Limon.
Limon, limonu çek.
Evet.
Yukarı tarafında yap, buradan çek.
Aha. Börtü böcek oluyor mu?
Şimdi olmaz.
Olmaz. Yazın mı oluyor? Yılan oluyor mu?
Olur. Şura ıspanak pancar.
Burası ıspanak. Evet, bu meşhur ıspanaklar buradan geliyor.
Evet.
<laughs> Bayağı ıspanak yedik bu sene. Maydanoz.
Marulu gösteren mi?
Evet. Ha şey, açacak mısınız? Tamam, onu yo, yo açmayın.
Açıveren mi?
Gördük onu ucundan. Marul orada. Bu da ısırgan herhalde. Ektiniz mi, kendi mi çıkıyor?
Kendi çık.
Ha, tamam.
Bu marulu seversin değil mi? Bu hiç sütlenmiyor.
Evet evet, onu seviyoruz.
Marulu.
Marulu seviyoruz. Marul güzel.
Gel kirevizi de göster.
Evet, kereviz mi? Neydi? Göleviz mi?
Böyle Değil, kereviz bu.
Ha, göleviz ayrı bir şey herhalde.
Şöyle tikenli tikenli oluyor bu ya.
Hı hı.
Bu ondan.
Göleviz kardeşim onun.
Şöyle biz patates gibi yerden çık.
Patates gibi aynen. Evet.
Bu kereviz bak.
Bu kereviz.
Ha.
Evet, kereviz maşallah güzel.
Şu şey, bunun adı kovala.
Ne?
Kovala.
Ovala.
Kovala.
Ovala, ha tamam.
Go, go, gel.
Ha, govala, govala.
Kovala.
<laughs> Anladım.
G ile başlıyor.
Tamam.
Bu kovalanın ağacı satın, bu yeşil yeşil tadı yok.
Anladım. Tadı yok onun.
Ha. Bu normal kovala, o şey, onun hani güzel tadı var içi kurunca.
Onu. Hı hı. Evet. Ne diyorlar ona peki? Yani burada yerel ismi Govala herhalde. Ona ne diyorlar? Biliyor musunuz adını?
Kovala biliyorum.
Ha, siz Govala biliyorsunuz, anladım.
Başka ismi var mı? Yok.
Tabii.
Bunu bilmiyorum. İşte maydanozun
Maydanoz. Şimdi zeytinlere gidiyoruz.
şey, bu kirek maydanozuymuş hali.
Hı hı.
Bu hani bir şeyler sarımsak marımsak yediğinde ağzına alıverdin miydi sarımsağı şeyi gediriyor.
Sarımsağın kokusunu gideriyor. Anladım.
Bunun adı firek maydanozuymuş.
Ha.
Öbürüne benzemiyor.
Hı hı. Nane gibi. Frenk, Frenk şeyi gibi.
Firek maydanozu.
Evet. Frenk maydanozu. Güzel. Hadi gidelim. Zeytine bakalım. Ben bunu yesem olur mu şimdi ağzıma atsam? Evet, aynı maydanoz tadı var.
E, maydanoz evet.
Hı hı.
Bunun fidesini hazır aldım. Öbürünün tohumdan ettim.
Hı hı. Şimdi zeytine gidiyoruz. Evet, o yediğimiz zeytinyağlar, zeytinler.
Soğan, sarımsak.
Hı hı. Hepsi buradan geliyor.
Evet.
Bu bakla yine.
Bura bakla. Burada araka var ama toprası
Araka, araka daha çıkmamış mı? Yok, ezilmiş mi?
tek tük kuş yedi bitti.
Ha, kuşlar yedi onu.
Evet.
Şey, zeytine ilaç mı sıktın? Mavi mavi duruyor.
Ha, ilaç yaptı.
İyi yapmışsın.
Beyaz beyaz gönderdiğim incir bunlar.
Hı. Evet.
Bu aralara da ektim dört tane bu sene.
Evet.
Bu araya girmeyelim, bura güzel. Ayakkabım bak.
Tamam tamam, yo yo girmeyelim oraya.
Ayakkabım bak.
Evet, şimdi ineğe gidiyoruz. Gidelim bir ineği görelim. İnek iki artı bir evde kalıyor değil mi? üç artı bir. <laughs> üç artı bir mi ev? Ha, üç odalı ama ikisini kullanıyor herhalde. Tosun burada. Tosun biraz bizi Tosun biraz bizi sevmiyor herhalde. Yavrusu gitti mi? Yavru.
Oldu yavru gideli. Yavru klima oldu.
Ha, gitti yavru, anladım.
Şimdi karnında var. Şimdi erkekler ya aşı yapıyor ya bir şeyler oluyor.
Aynen. Evet.
Erkek de hiç bakmadığından sevmiyor.
Tabii tabii, onu çok sevmiyor. Ama yavrum ne kadar tatlı ya.
Ya.
Ama şimdi ben gitsem yanına muhtemelen sinirlenir bana.
Sinirlenir böyle kafa sallar.
Aynen. Evet, bu gözlüğü neden takıyor diye sormayın. Neden? Çünkü göz ameliyatı oldu. Gözüne bir şey kaçmasın diye takıyor değil mi? Bak, renk değiştiriyor. Dışarıda siyah, içeride şeffaf bir renk. Özel bir gözlük aldık değil mi?
Evet evet.
Beğeniyor musun gözlüğü?
Çok.
Müthiş. Hadi bakalım. <laughs> Abi şu videoyu izleyin ya. üç yüz kişi dört yüz kişi izliyor şu videoyu. İzleyin. on bin abonemiz olsun. on bin, on bin like olsun. on bin kere izlen şu, şu videolar. Evet, buraların varisi geldi. Ayşe Hanım.
Selamlar.
Bütün zeytinlik, bütün arazi onun.
Bütün arazi benimmiş gibi yürüyorum şu an.
Evet, bütün arazi senin değil mi? Varisi sensin.
Bunu iyi sulamamışsınız.
Annene söyleyeceğim, bana değil.
Demirtaş City, hoş geldiniz.
Evet, varis kaçıyor, varis.
Hayır, gelmeyin, gelmeyin.
Varis kaçıyor.
<laughs> Ay çekmeyin artık.
Burası ineğin kaldığı önceki ev. iki artı bir ev. Bu arada tarihi bir ev burası. Yani çok yıllar önce yapılmış, yani bir seksen doksan yılı var.
Evet, artık gidiyoruz. Akşama ettik. Hadi elinize sağlık anneciğim, sağ olun. <laughs> Nereye?
Şu sıraların üstünde depe var o.
Evet evet.
Kor, kora götürdüm Ayşe.
Maşallah bayağı yürümüşsünüz oraya kadar. Hadi elinize sağlık. Her şey için teşekkür ederiz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Ne demek, her zaman beklerim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kızım yakasını şöyle kaldır, boynunu üşümesin. Hadi, hadi kuzum.